Herkese merhaba, ben İdil. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda çok yetenekli bir misafirim var. İnari Sushi'nin şefi Barlas Şef bizle birlikte. Barlas Şef hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkürler.
Sizlerden çok fazla sushi yapmam yönünde istek geldi. Ben de dedim ki işi ustasından öğrenelim. Barlas Şef'i aradım. Kendisi de kırmadı beni, sağ olsun geldi.
Rica ederim.
Birlikte 3 tane video çekeceğiz. 2 tane sushi videosu çekeceğiz.
Evet.
Bir tane de sashimi videosu çekeceğiz.
Sushi.
Bugün ilk videomuzu çekiyoruz şu anda. Ne yapıyoruz bu videoda?
Şu anda California roll yapacağız. Onun için gerekli malzemelerimiz zaten burada: avokadomuz, salatalığımız, yengeç etimiz, yosun, wasabi ve zencefilimiz ve tabii ki sushi rice'ımız, sushi pirincimiz.
Sushi rice'ımız.
Bu pirincin özelliği normal baldo pirinç veya diğer pirinçlerden farklıdır.
Evet.
Göründüğü gibi uzunluğu ve boyu neredeyse aynıdır. Nişasta oranı yüksektir.
Ondan dolayı da daha yapışkan.
Kesinlikle makro center'larda ve bazı marketlerde bulabilirsiniz.
Evet.
Özellikle de o yüzden sushi pirincini tavsiye ediyorum sushi yapmak için. Yapımı da çok basit aslında. Kullandığınız ölçü kadar önce biraz yıkıyorsunuz. Temizliyorsunuz, hafif nişastasını atıyorsunuz ve yarım saat kadar dinlendiriyorsunuz.
Tamam.
Daha sonra ne kadar ölçek aldıysanız pirinci o kadar ölçek su ilave ediyorsunuz.
Birebir yapıyoruz yani. Evet, tamam.
Evet, rice cooker olursa çok mantıklı. Çünkü rice cooker'da bayağı iyi sonuç alabiliyorsunuz. Ama eğer ocakta yapacaksanız da biraz hani takip etmek zorundasınız. O da biraz sıkıntı. Rice cooker'ı tavsiye ediyorum.
Evet, rice cooker yoksa da ocağın başında durup takip ederek şöyle yapışkan bir pirincimiz olmasını istiyoruz sonucunda.
<laughs> Biraz evet, takip. Kesinlikle, kesinlikle.
Süper. Surimi'yi de göstereyim. Surimiler de böyle paketlerde satılıyor.
Evet.
Ben yine makrolarda gördüm. Metroda vardır diye tahmin ediyorum.
Var. Metroda da var.
Çoğu yerde bulabiliriz. Yine yosun da o şekilde birkaç yerde dikkatimi çekti.
Yosun da aynı şekilde.
Yine şöyle bir bambuya ihtiyacımız var sushi yaparken.
Şeyler de öyle. O kesinlikle. O kesinlikle.
Aletlerimiz bu kadar. O zaman yapmaya başlayalım.
Tamam. Önce salatalığımızı keserek başlıyoruz. İki taraflarından kestim. Normalde elle de soyabilirsiniz ama daha pratiğini gösteriyorum ben size. Sadece dışlarını kesiyoruz.
Tamam.
Sonra istediğiniz ölçüde bu şekilde kesinlikle.
Kabuklarını tutuyoruz. Daha kıtır kıtır.
Kesinlikle hem de o güzel aromayı veriyor.
Tamam.
Sonra istediğiniz şekilde incelikte veya kalınlıkta şurasını atalım.
Süper. California Roll zaten herhalde en çok bilinen rollardan birisi.
Dünyanın en popüler sushisi.
En popüler sushisi.
Daha sonra avokadomuzu kesiyoruz.
Süper. Yumuşak avokado olması önemli.
Yumuşak olması çok önemli. Bu şekilde açtım. Çevirdim.
Hop, çıktı.
Daha sonra isterseniz bazen elle soyulabilir durumdaysa elle,
Zaten çok kolay oluyor böyle açtıktan sonra kabuğunu soymakta.
Kesinlikle. Ama baktınız böyle benim gibi biraz zorlandınız. <laughs> Şöyle bıçak yardımıyla da alabilirsiniz.
Süper.
Sonra ortadan ikiye kesip ben bilerek şu köşelerini alıyorum avokadoların.
Hı hı.
Çünkü bana sushi'yi sararken biraz zorluk çıkartabiliyorlar.
Tamam. Düzleştiriyoruz avokadoyu.
Kesinlikle. Daha sonra yine salatalık gibi istediğiniz büyüklükte kesip böyle hazırlayabiliyorsunuz. Hafiften böyle kopukları da şöyle. Böyle avokado parçaları da olduğu zaman bunları da atmıyoruz. Mesela bunlardan işte salataların içine, tartarların içine küp küp kesip de özellikle kullanabilirsiniz.
Süper.
Şöyle ayıralım biz.
Tamamdır.
Zaten surimimiz de burada. Şimdi size sushi yapımını göstereceğim. Öncelikle bambu metimizi koyuyoruz. Bambu met aslında hasır bambudan yapılıyor. Sushi sarma yapımında kullanılıyor. Neden etrafı streçli? Onu birazdan şimdi göstereceğim. Daha iyi anlaşılacak.
Tamam.
Sonra yosunumuzu alıyoruz. Yosunumuz aslında bu şekilde satılıyor.
Yapışık satılıyor. Hı hı.
Evet, biz bunu kendimiz bıçak yardımı veya elimizle böyle kopartıyoruz.
Tamam.
Daha sonra bakarsanız bir tarafı parlak, bir tarafı tırtırlı. Biz tırtırlı tarafını kullanacağız. Pirincimizi oraya açacağız.
Tamam.
Ondan sonra yanımızda mutlaka su olmak zorunda. Suyumuzu da böyle hafiften elimizi ıslatıyoruz ki çünkü pirincimizin içinde sirke de olduğu için ve yapışkan olduğu için çok fazla yapışır ve rahatsız eder. Birazcık ıslatıyoruz. Sonra
Peki sirkeyi biz haşlarken mi koyuyoruz yoksa zaten içinde yani pirincin özelliği mi?
yok, pirinci haşladık, bitti. Yaklaşık bir 5-10 dakika dinlendiriyoruz. Ondan sonra kabımızı alıp belirli miktarda sirke koyuyoruz.
Birazcık sirke koyuyoruz, tamam.
Evet, o sirkenin de içinde aslında şeker, tuz var. Yani her şef, her usta veya restoran diyeyim kendi sushi sirkesini yaptığı için herkesin oranı farklı. Kimisi biraz şekerli seviyor, kimisi biraz daha Japon usulü.
Peki yapmasak bu sirke işlemini yine olur herhalde, değil mi?
O zaman işte o şeyi alamazsınız. Bu yapışıklılığı alamıyorsunuz.
Ha, tamam. Yani sirke de çok önemli. Tamam, onu da not edelim o zaman.
Kesinlikle. Ondan sonra her yeri dağıtıyoruz
Zaten yapıştığı için pirinç çok zor olmuyor bu.
pirincimizi. Evet. Kesinlikle. Biraz elimi böyle kuruluyorum. Daha sonra şimdi işte streci niye çektiğimi söylüyorum. Bunu ters çeviriyoruz.
Tamam.
Eğer normal bu streç olmazsa bambuda pirinç bambuya yapışıyor.
Tamam.
Onu engelliyor. Daha sonra surimilerimizi koyuyoruz. Hatta bu biraz büyük geldiği için ortadan ikiye kesiyorum.
Süper. Yani inside out yapıyoruz biz, değil mi?
Bak. Şu anda evet, inside out California roll yapacağız.
Pirinç dışarıda. Ha, evet. Ben daha çok seviyorum zaten, öyle daha güzel oluyor.
Değil mi?
Evet.
Kesinlikle.
Daha sonra da salatalık.
Süper.
İstersek daha fazla da atabiliriz. Hani ne kadar çok sevdiğimize bağlı.
Süper. Çok az malzeme var ama çok fresh ve taze bir lezzet oluyor için.
Kesinlikle öyle. Ve bu aslında klasik olan hani salatalık, avokado ve yengeç California roll. Ama istersek içine biz kuşkonmaz da koyabiliriz. Başka malzemeler de koyabiliriz. Canımız ne isterse. Daha sonra şuradaki yosunu bu şekilde katlıyorum.
Burada sıkıca sarmak önemli gibi gözüküyor.
Evet, çok hafif de ama bastırmıyorum çok fazla ki pirinci de ezmek istemiyorum.
Hı hı.
Sonra bakarsanız orası kapandı.
Hop. Evet.
Sonrası zaten yuvarlama işlemi.
Süper.
Çoğu restoranın yaptığı hata şu. Zaten aslında pirinci açarken bir baskı uyguluyorlar ve pirinç eziliyor. Daha sonra da sararken tekrar bastırıyorlar. Ekstradan ezilip yerken ağzınızda böyle bir lastiksi hava veriyor. O yüzden çok çok nazik davranmak zorundayız.
Püf noktası nazik davranmak sararken.
Kesinlikle öyle. Çok bastırıyor gibi gözüküyor ama hiç bastırmıyorum ve tane tane aslında duruyor. Daha sonra şöyle koyalım. Gelelim kesmeye. Çok az su alıyorum.
Bıçağı da.
Evet ki pirinç engellesin yapışmayı. Ortadan ikiye kestim. Sonra biraz da bir. Normalde çoğu restoran bildiğiniz gibi 6'ya keser. Biz de 6'ya keselim. Tamamdır. Sonra 6'ya kestikten sonra bıçağımızı siliyoruz.
Ve de artık bir servis tabağımıza alıyoruz.
Tabağımıza. Evet.
Sushilerimiz hazır bile.
Şöyle birazcık daha ıslatacağım ben. Sonra istediğiniz gibi nasıl dekorasyon yapmak istiyorsanız bu şekilde de şöyle tabağımıza alıyoruz. Sushi'miz hazır. Şu anda gördüğünüz gibi klasik California roll'ümüzü yaptık.
Yanına biraz zencefil, biraz wasabi koyduk. Biraz da soya sosla birlikte servis ediyoruz.
Evet. Kesinlikle.
Yine zencefili, wasabi, soya sosu zaten çoğu marketlerde bulmak artık mümkün.
Her yerde artık.
Peki ben o zaman dayanamayacağım artık.
Buyurun lütfen, afiyet olsun.
<laughs> Bir tane tadacağım.
<laughs>
Gerçi Barlas Şef'in sushilerini çok yiyorum ben. İnari'ye çok gidiyorum. Hatta bir video çekmiştim orada bugün ne yesem de.
Evet, evet.
Bakalım evde yapınca <laughs> nasıl oluyor.
Umarım güzeldir. <laughs>
Gerçekten harika olmuş. O kadar taze, o kadar fresh bir lezzet ki. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun ne demek?
Biz Barlas Şef'le sushi yapmaya devam ediyoruz. Bu ilk videoydu.
Kesinlikle.
Diğer videoları da kanalımda bulabilirsiniz. Onları da kısa zamanda yükleyeceğim. Eğer siz de Barlas Şef'in lezzetlerinden tatmak istiyorsanız Kuruçeşme'deki İnari Restoran'a mutlaka gitmenizi tavsiye ederim. Evinizde sushi yaparsanız onun fotoğraflarını bana göndermeyi unutmayın. Barlas Şef'in de Instagram'ı var. Onu da videoya ekleyeceğim.
Evet.
Onu da tagleyin. İkimizi de çok mutlu etmiş olursunuz. Farklı farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.